Seni mutlaka görmem lazım. Çok önemli. Dilşah'la her zaman buluştuğumuz yerde. Bekleyeceğim. Dilşah. Neler ettiler bize. Yıllar oldu.
Tam 30 yıl.
Bunca zaman sonra beni niye buraya çağırdın Hazar?
Bütün bu olanlara niye engel olmadın Esma? Reyyan'ın bu hale getirilmesine niye izin verdin?
Bilmiyordum. Bu kadarını ben de bilmiyordum.
Öğrenince niye sustun? Benim Dilşah'ın canına kıymayacağımı Miran'a niye anlatmadın? Masum olduğumu biliyorsun sen. Dilşah'ı benim öldürmediğimi biliyorsun. Yine de küçücük bir yetimin yalanla, nefretle büyümesine nasıl göz yumdun Esma? Benim tanıdığım Esma haksızlığa asla boyun eğmezdi. Hesap sormuyorum. Sadece bilmek istiyorum. Seni nasıl susturdular?
Hanımım, bana düşmez ama bu biraz fazla değil mi ha? Kız zaten kendini yakıp kül etmeye kalkıştı. Sen bir de onu aldın gelinliğiyle meydana attın.
Sen ona acıyacağına kendi evladına acı Esma. Evladın yerini hiçbir şey tutamaz çünkü. Kendimden bilirim.
Senin de iki evladın var Hazar. Evlat ne demektir bilirsin.
Senin evladın güvende. Canı tehdit altında değil. Aslan Beylerin öz oğlu yerinde o.
Bunca husumetin olduğu yerde kimsenin canı güvende değildir. Bilmez misin Hazar?
He. Ya benim kızım? Bir yalanla hayatını kararttılar benim kızımı. Ölümle burun buruna getirdiler. Sen söyle. Ben ne yapayım Esma?
Kızın emniyette. Miran'ın seninle olan davası başka. Reyyan'ı gerçekten çok seviyor. Konakta onu el üstünde tutuyor.
Ya Miran kızımı ne kadar severse sevsin onu ne Azize'nin şerrinden koruyabilir ne diğer kötülüklerden ya.
Azize Hanım Reyyan'a zarar verecek bir şey yaparsa Miran'ı kaybedeceğini bilir. Ona ilişemez. Zaten Miran da buna müsaade etmez.
Sen bana yardım etmeyecek misin Esma? Reyyan'ı oradan çekip alabilmem senin gerçekleri anlatmana bağlı. Miran suçsuz olduğumu bilirse Reyyan'ı da alır çıkar oradan. Bunları bile bile hiçbir şey yapmayacak mısın ya?
Buraya gelirken hangi tehlikeleri göze aldığımı bilmiyorsun. Daha fazlasını yapamam. Benim de bir evladım var. Yapamam. Kızını merak etme. Onu elimden geldiğince kollayacağım. Daha fazlasını istemem.
Bir gün bütün bunlar son bulacak. Masum olduğumu ispatlayacağım. Aslan beylerin düşmanları her kimse bulup ortaya çıkaracağım. O zaman Miran da, Reyyan da, Azize'nin yanında bir dakika daha kalmayacaklar. O gün geldiğinde vicdanın temiz, kalbin rahat olsun istiyorsan kızını koru Esma.
Gücüm neye yeterse onu yapacağım Hazar. Ancak bunun için söz verebilirim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.